Hepinize merhaba arkadaşlar. Double Lego'da şansımızı deneyeceğiz. 1x açılım yapacağım. Zaten bir tane de oyun hediye edecek. Şansımıza ne gelirse. Buraya şöyle yeni bir şey eklemişler. Yani her 1000 açılımda herhalde ya da evet her 1000 açılımda bu kutuyu veriyor size. Bu kutunun içinden hero seçiyorsunuz. Burada Veronica'nız yoksa güzel hero. Onun dışında Andras güzel sayılabilir bir hero. Bir de Bole. Andras da kendi grubunda kullanılabiliyor. Alicia da kullanılıyor. Ama buradan Veronica'nız yoksa kesinlikle Veronica seçin. Ben de mesela Bole eksik. Bol seçebilirim buradan. Tabi 1000 dolunca. Böyle bir kutu eklemişler. Belirli zamanlarda mı yoksa sürekli mi onu bilmiyorum açıkçası. Hemen Rate Up'ı göstereyim. Betelgeuse kötü bir hero. Space. İnşallah Space çıkartırız bir tane. X4 bende. X5 olur. Güzel olur. Magdi 3 göz attım Magdi'ye. Kesinlikle zehir takımı için gerekli bir hero. Mamuk da yine hem kendi grubu için hem cüce harabeleri için kullanılabilen bir hero. Çok güzel bir hero. Açıkçası çok kötü hero yok. Bu Betelgeuse ve Elsa yine kendi grubunda belki kullanılıyor ama çok da kullanılmıyor açıkçası. Elsa ile Betelgeuse hariç diğer üçünden çıkarabilirseniz yani güzel bir açılım yapmış olursunuz. En az bir tane çıkarabilirseniz güzel olur. Benim 38 adet var. 40 adet açacağım. Şansımıza ne gelirse artık deneyeceğiz şansımızı. Başlıyorum. Umarım Space gelir. Genelde bana 2x double etkinliklerinden çöp atıyor. Evet, bu tur gelir misin? Bu tur kesin gelecek. Haydi bakalım ne gelecek? Yeni Pokas geldi. Pokas gerekiyordu bana. Sevindim Pokas'a. Gerçekten güzel oldu. Pokas çok iyi oldu bu arada. Gördüğünüz gibi yeniydi, elimde yoktu. Tamam, ikincisi çöp. En azından bir tane işe yarar bir hero aldık. Bu tamamıyla çöp. Soli. Ama Pokas'a sevindim. Yani kendi grubunu göstereyim şöyle. Pokas gerekiyordu bana kendi grubu için. O grupta bir tek Elliot kaldı. Elliot'ım yok. Pokas'ı da çıkarmış olduk. Bu grup için Pokas'ı da kasarım. Elliot gelince yani bu eksiz olduğu için bunu çıkarırım. Sevindim Pokas gelmesine, bayağı sevindim açıkçası.
Açılımım bu kadardı. Daha herhangi bir şey çekip göstermek istemiyorum. Kaç puan olmuş? Zaten şuradaki şeyleri alalım. Dilek aslında şu kitabı almak için de biraz açabiliriz. 10 kitap 10 kitaptır. Biraz daha mor açayım. Puanımız kaç olmuş? Soli geldi. Dilek indirimi. Puan 0. Hiç çıkaramamış. Epik bile çıkaramamışız buradan. Şuradan bir iki onlu daha açayım. Aslında bir tane pitiden patlatacak. Space'i de deneyebilirim. Sırf o kitabı, sarı kitabı almak için açıyorum şu an. Bir 20 tane, 30 tane. Belki erken patlar. Sarı kitabı açtık mı? Evet, sarı kitabı da açtık. Sarı kitabı almak için yaptım. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.